Kocaelispor, cumartesi günü Ankaragücü ile oynayacağı maçın hazırlıklarına Burunga tesislerinde yaptığı antrenmanla devam etti. Kocaelispor'un başarılı kalecisi Harun Tekin, antrenman öncesinde antrenmanı takip eden basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
Keyifli bir haftaya giriyoruz. Bizim de keyfimiz yerinde. Tüm şehir, camia. Bu durumdan çok mutluyuz. İki tane önemli galibiyet aldık. Lider durumdayız. Olmak istediğimiz yerdeyiz. Ama tabii ki de şu an sorumluluklarımız daha da arttı. Daha çok çalışmamız gerekiyor. Çok çalışıp inşallah sezon sonunda olmak istediğimiz yere şampiyonluğu yaşamak istiyoruz hep beraber burada. Güzel bir rekabet var. Hocamız da sağ olsun sahip çıktı bize. Bize güvendi. Biz de elimizden geleni yapıyoruz. Gökhan da ben de. İyi çalışıyoruz. Dediğiniz gibi iyi bir seri de yakaladık. Dört maçtır gol yemiyoruz. E, tabii ki de takım oyunu bu. Hem bizim performansımız hem de takımın performansı. Gerçekten son maçta da çok iyi bir savunma yaptık. Neredeyse hiç pozisyon bile vermedik. E, bu da takımın özgüvenini getiriyor. E, şampiyonlukta çok önemli zaten. Az pozisyon vermek, e, az gol yemek ve fazla gol atmak. Zaten ondan sonra şampiyon oluruz inşallah. Her maç zor. Her maçın zorluğu var. Siz de görüyorsunuz, takip ediyorsunuz. Kolay maç yok. E, ondan sonra tabii ki de zor maç olacak. Onlar da sonuçta e, yukarıya şampiyonluğu hedefliyorlar. Şu an biz lideriz. Onlar e, bizi bizi yenmeye çalışacaklardır tabii ki de aşağıdaki puan farkını kapatmak için ama biz kazanmaya gideceğiz oraya. Çünkü hedefimiz şampiyonluk. E, burası farklı bir camia, e, büyük bir camia. Kaos da çok oluyor böyle olduğu zaman. E, onlar da şimdi tabii ki e, durumun farkındalar. E, kazandığımız için tabii ki de keyfimiz yerinde. E, iyi gittiği zaman buranın nasıl keyifli bir yer olduğunu da gördüler. E, ama tabii bu kaos ortamı aslında e, olmaması gerekiyor. Yani hep destek ol- olunması gerekiyor bence. Çünkü daha ligin başı, lig uzun. E, kötü oynadığımız zamanlar da olacak. Belki puan e, gereksiz puan kaybettiğimiz zamanlar da olacak ama birlikte olursak e, e, önemli olan sezon sonu zaten. E, birlikte hep beraber camia, taraftar, e, oyuncu bütünleşirse zaten şampiyonluk gelir. Çünkü burası büyük bir camia. E, birlik ve beraberlik olduğu sürece hiçbir sıkıntı olmaz. O kaoslar da atlatılır. Şu an olduğu gibi. E, dediğin gibi teklifler de oldu. E, gitmememin sebebi e, burası büyük camia. Ben burada oynamayı e, seçtim tekrar. Devam etme, devam etmek istedim. Hocamız da yönetimimiz de sahip çıktı sağ olsunlar. E, bize güvendiler. Ben de o güveni boşa çıkarmamak için çalışıyorum. İnşallah fırsat geldiği zaman da elimden gelenin en iyisini yaparım. E, benim amacım burada şampiyon olmak. Ondan sonra devam ederiz, kalırız, o sorun değil ama şampiyon olduktan sonra e, ben de rahat olurum, takım da rahat olur. Yani mutlu olurum inşallah. Hepimiz çok mutlu oluruz sezon sonunda.